Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizle beraber akıl ve zekada kutu oyunlarından sonra akıl ve zekadaki kağıt oyunlarına bakacağız. Karşınızda bir sudoku var. Sudoku genelde 9'a 9 oluyor ama biz önce küçük bir örnekten başlayalım. Ardından zorlukları yavaş yavaş aşalım. Karşınızda klasik bir sudoku var. Hemen şöyle bakmanızı istiyorum. 4 tane satırımız ve 4 tane de sütunumuz var. Satırları çizdim. Şimdi bir de size sütunları göstereyim. 4 tane de sütunumuz var. Bu demek oluyor ki bizim sudokumuz 4x4, yani 4'e 4. Biz bu sudokunda 1'den 4'e kadar, yani 1, 2, 3 ve 4 rakamlarını kullanarak bu rakamları yerleştirmeye çalışacağız. Peki yerleştirirken kuralımız ne? Her satırda ve her sütunda tüm rakamları kullanmalıyız ve yalnızca birer kez kullanmalıyız. Ve şimdi size gösterdiğimiz bu 4 tane bölgeden, bu 4 tane bölgede sadece birer kez rakamları kullanabiliriz. Peki hemen başlayalım. Bu sudokunu çözmekle uğraşalım. Bakın şu an 3 rakamını burada işaretledim. 3 rakamı burada da var. Şimdi hemen şöyle yapmalıyım. Bu sütunda asla 3 rakamı işaretlediğim yerlere gelemez. Aynı şekilde biz buna tarama yöntemi diyoruz bu arada. Tarayarak 3 rakamının buraya da kullanamayacağını bulduk. Peki bu bölgede biz 3 rakamını kullanmalıyız. Boş kalan yerimiz neresi? Şu sağ üst köşe. Sağ üst köşeye 3 rakamını rahatlıkla yazabiliyoruz. Peki 3 rakamını buraya koyunca şu gösterdiğim bölgede bir eksiğin olduğunu görüyoruz. O da 2 rakamı. Sayıların daha çok çıktığı bölgeye odaklanarak 2 rakamını nereye koymalıyız bulduk. Hemen gelelim buradaki sütuna bakalım. Çok kolay bir şekilde göreceksiniz sizler de. 3, 2, 4 ve 3, 2, 4 var. O zaman buraya ne yazmalıyız? 1'i hemen koymalıyız. 1'i hemen buraya koyunca hemen şöyle bakıyoruz. Bu sefer de farklı bir yöntem bakalım. Hemen buradaki sütuna bakalım. Bu sütunda eksik olan rakamlarımız 1 ve 4. Yalnız ben buraya 4'ü yazamam. Çünkü bu satırda 4 var. O zaman ben 4'ü bu bölgeye yazamayacağıma göre 4'ü bu bölgeye koymalıyım. Hemen 4'ümüzü de bu noktaya koyuyoruz. Peki 4'ü buraya koyduk. Buraya o zaman neyimiz kaldı? 1'i de buraya yerleştirmiş olduk. Bakın gördüğünüz gibi 3, 1, 4 ve buraya da 2 rakamının kaldığını görüyoruz. Hemen yukarıdan aşağı şöyle bakalım. 3, 4, 2 var. Hemen buraya 1'imizi koyuyoruz. Sayıların çok çıktığı buradaki satıra da bakıyoruz. 4, 1, 3 var.
2'yi buraya güzelce yerleştirebiliriz. Yukarıdan aşağı bakıyoruz. Gözlerimizle şöyle tarıyoruz. 2 var, 1 var, 3 var. Buraya da 4 rakamı kaldı. 4, 2 ve 1 var. Buraya da hemen 3'ümüzü koyuyoruz. Satırlarda ve sütunlarda aynı rakamı kesinlikle kullanmadık. Şimdi de karşımızda 6 satır ve 6 sütundan oluşan bir 6'ya 6 sudoku var. Bu sudoku diğerine göre birazcık daha zor ama yine tarama yöntemiyle fazla çıkan bölgedeki yerlere bakarak eksik rakamlarımızı koymaya çalışacağız. Evet, hemen sizle beraber sudokunu çözmeye başlayalım. Bakın hemen tarama yöntemini yapalım. Tarama yöntemini yaparken önce bir rakamı belirliyoruz. Örneğin 2'ye bakalım. 2 rakamını asla burada kullanamayız. Zaten bu bölgede 2 rakamımız var gördüğünüz gibi. 2 rakamını yukarı aşağı doğru bu sütunda da asla kullanamayız. Peki hemen şuraya bakalım. 2 rakamımız burada da var. 2'yi bu sütunda da kullanamayız. Gördüğünüz gibi şuradaki sütunda da ve şuradaki satırda da bu satırlarda da 2 rakamını asla kullanamayız. Şimdi gelelim, tarama yöntemi yaptık. Bu bölgelere 2 için tarama yöntemini yapınca koyamayacağımızı, 2'yi rakamını koyamayacağımızı anladık. Peki 2 için neresi kaldı? Tam da bu bölge. Bu bölgeye, şu bölgeye 2 rakamını rahatlıkla koyabiliriz. 2 için taramamızı bir daha yapacağız şimdi sizle beraber. Buradaki satıra, buradaki sütuna ve buradaki satıra kullanamıyorduk. Aynı şekilde buradaki satır ve buraya da kullanamıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şuraya, şu bölgelere de 2 rakamını kullanamıyoruz. Peki şu bölgemize bakalım. Buradaki bölgemizde 2 rakamı için sadece bu bölgenin 2 için uygun olduğunu gördük. Hemen 2 rakamını da buraya yerleştiriyoruz. 2 rakamımız burada da var. Şurada bu işaretlediğim 5 bölgede 2 rakamı var ama bu bölgede yok. Peki hemen taramamızı yapalım. Yukarıdan aşağı 2'yi burada kullanamayız. Burada da kullanamayız. Soldan sağa hemen şu satıra bakıyoruz. Buraya da kullanamayacağımız için 2 rakamı için en uygun bölge burası. Hemen 2'yi güzelce buraya yerleştirdik. Bu bölgeye bakalım. Bakın 3 rakamı burada var. Ve bu sütun ve satırında 3'ü asla kullanamayız. 3 için tek bir boşluğumuz kaldı. 3 rakamını buraya yerleştirmemiz lazım. Hemen yerleştirelim. Sudokumuza şöyle bakıyoruz. Bir rakamının fazla olduğunu görüyoruz. Peki bir rakamımız nerede? Yok. Bu bölgede olmadığını görüyoruz. Hemen o zaman tarama yöntemini kullanalım. 1'i işaretleyelim ve yukarıdan aşağı burada 1'i bir daha kullanamayız. Hemen şuradaki birimize bakalım. Burada da 1'i kullanamazsak 1 için sadece bizim için uygun bölge şurası. Hemen sizle beraber 1'i buraya yerleştirelim. Bakın 1, 2, 3, 4 tane birimiz çıktı. Şu bölgede ve bu bölgede 1'in olmadığını görüyoruz. Hemen tarama yöntemini bir daha kullanıyoruz. Bir rakamını yuvarlak içine aldık. Yukarıdan aşağı burada kullanamayız.
Bu bölgede de kullanamayız çünkü burada da 1 var. Bizim için 1 için sadece burası kaldı. Hemen birimizi buraya yerleştirdik ve şunu fark ettik. 1, 2, 3, 4 var. 6 var ama 5 yok. 5'i hemen koyalım. Az önce 1 ile yolculuğa çıkmıştık. Tekrar bakalım. Birleri yuvarlak içine aldım ve yukarıdan aşağı doğru tarama yöntemini yaptım ve 1 için aşağıdaki bölgemizde sadece buranın uygun olduğunu fark ettik. Hemen birimizi yerleştirelim. Peki alttaki bölgeye bakıyoruz. 1, 2, 3, 5, 6 var. 4 yok. 1, 2, 3, 4, 5 ve kaldı buraya 6. Bu işaretlediğim bölge için bir tarama yöntemi yapalım. Burada 4 ve 3 rakamlarını kullanabileceğimizi görüyoruz. Peki 4'ü ben buraya yazabilir miyim? Hemen bakıyoruz. Tarama yöntemi yaptık. 4'ü işaretlemiştik. Yukarıdan aşağı baktık. 4'ü buraya kullanamayız. Bir satırda ve sütunda rakamları sadece bir kez kullanabiliyoruz. O yüzden burası olmaz. Sildim. 4 için uygun yerimiz burası. 1, 2, 4, 5, 6. Buraya da kaldı 3. Hemen şuradaki gördüğünüz gibi sütuna bakıyoruz. Burada da 1 var, 2 var, 3, 4, 5 kaldı bize 6. Rakamları buldukça işimiz daha da kolaylaşıyor. Hemen buradaki sütuna bakıyoruz. Rakamların çoğu çıkmış. İşimiz oldukça kolay. 1, 2, 3, 4, 6 var. 5'i buraya yerleştirebiliriz. Şuradaki sütuna odaklanmanızı istiyorum. Bu sütundaki eksik parçalarımız 5 ve 6. Peki 5 ve 6 için 5 için bu bölge uygun olamaz. Çünkü taradık. Bu satırda 5'i sadece bir kez kullanabilirim. O yüzden buraya 5'i koyamayacağım için 6'nın buraya, 5'in de aşağı geleceğini düşünüyorum. Tarama yöntemini kullanarak buradaki eksik parçayı tamamlayalım. Hemen bir 5 rakamına bakalım. Bakın 5 rakamı için buradaki satırı kullanamıyoruz. Peki alttan bakalım. Alttaki 5'i aldım. Buradaki sütunu da kullanamıyoruz. O zaman 5 için sadece uygun bir boşluğum var. 5'imizi yerleştiriyoruz. Peki hemen şuradaki satıra bakalım. Bir karemiz kaldı. Orası da uygun parça 3. Şu iki bölgenin birine 6'yı koymalıyım ama nereye koymalıyım 6'yı? Hemen burada alttaki bölgeye baktım. 6 burada var. 6'yı ben buraya kullanamam. O yüzden benim için 6 için en uygun yerim burası. 6'yı koydum. Şu bölge için bakarsak bu bölgedeki eksik rakamımız 4. Aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı bakınca bu satırdaki eksik parçayı 3 olarak görüyorum. Şuradaki ufak bölgemize bakalım. Buradaki eksik rakamımız 4 ve gördüğünüz gibi soldan sağa satırımıza bakıyoruz. 1, 3, 6, 5, 4, 2 var ama 4 yok. Sizin için burayı da boş bırakıyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber klasik sudoku'na baktık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.